Evet. Kaskımız için mevcutta olan kameramız. Daha önce kullanıyordum. Sonralarda söküldü. Şimdi yarın bir motosikletle geziye çıkacağım. Kampa gideceğim. Kampa giderken çekim yapmak istiyorum. Mevcut hali böyle ortalayıp güzelce açısına bakıp sağa sola eğri durmasın diye. Ondan sonra gördüğünüz bu çelik yapıştırıcı setle bunu buraya tutturacağım. Sabaha kadar zaten taş gibi olur. Kameram 4K çekim yapmıyor. Normal çekim yapıyor ama benim çok işimi gördü zamanında. Yine de göreceğinden eminim. Yedek bataryaları da var. AliExpress'ten almıştım, Çin'den. Wi-Fi'lidir. Wi-Fi ile kayıt yapabiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam Wi-Fi ile kayıt başlatabiliyorduk. Güzel bir makine, fena değil. Çekim kalitesi de fena değil. Kaskın montajı bittikten sonra bir de test etmesi kalacak.